Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar bugün sizlere bir kütüğün hikayesini anlatacağım. Arkadaşlar bu kütük aslında bir zeytin ağacı. Komşum bahçesini müteahhitlere verince bu zeytin ağacı önce kesildi. Sonra da köklenip bir kenara atıldı. Komşum inşaat alanını gezerken köklenip atılmış bu zeytin ağacını görüyor. Aradan 3-4 gün geçmiş. Yakılması için bize veriyor. Çünkü biz bazı yemeklerimizi bahçede odun ateşinde pişiririz. Yakmamız için vermiş. Benim bu olaydan haberim yok. Bu zeytin ağacı bizim odun yığınımızın arasına karışmış gitmiş. Ve ben olaydan tam bir ay sonra fark ettim. Bu zeytin ağacının hemen uzun olan kök kısmını keserek saksıya sığacak hale getirdim. Sadece 2-3 tane küçük cansız kök vardı arkadaşlar. Kılcal kök namına hiçbir şey yoktu. Ve yine de uğraşıp bu bitkiyi saksıyla buluşturdum. 6 ay önce oldu bu olay. Sonbahardaydı. Sonbahar üzerinden kış geçti. Tabii ki bu mevsimlerde bir sürgün oluşturmasını beklemedim. Ama önümüz ilkbahar. İlkbaharın coşkusuyla yeni yeni sürgünler vermesini umut ediyorum. İnşallah yeni sürgünler vererek kütük formundan ağaç formuna dönüştürebilirim. Sabırsızlıkla ve heyecanla bekliyorum arkadaşlar. Gerisini zamana bırakıyoruz. Sürgünler oluştukça ve geliştikçe ekleyeceğim ve son durumu sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, bugün 16 Nisan 2021 ve bugün gerçekten çok mutluyum. Çünkü az önce de söylediğim gibi günlerce toprağın dışında kalan, kökünden sökülen ve güneşin altında bir aydan fazla bekleyen bu bitki tekrar hayata döndü ve bu beni gerçekten çok mutlu etti. Oluşan sürgünleri uzaktan dahi görebiliyorsunuz. Şimdi yeni çıkan bu sürgünlere daha yakından bir bakalım. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Karşıdaki çiçekliği yapmakla meşgul olduğum için günlerdir sadece uzaktan yağmurlama, sulama yapıp yanlarına pek yaklaşmıyordum. Ama dün inanılmaz bir şekilde yeni sürgünlerin oluştuğunu görünce çok mutlu oldum. Ve hemen bugün kayda aldım. Gördüğünüz gibi her yerinden çok güzel sürgünler veriyor. Bakın şuradan da çok güzel sürgün veriyor. Üç taraflı sürgün verdiği takdirde her bir dalı bir tarafa yönlendireceğiz. Ve böylece çok güzel bir görüntü kazanacak. Bakın şuradaki yoğunluk istediğimizden bile fazla. Haliyle bazı dalları gözden çıkaracağız. Evet, görüyorsunuz. Ve şurada yere yakın yerden çok güzel sürgünler verdi. Ama büyük bir ihtimal bu alt taraftaki sürgünlerden vazgeçeceğim. Üst taraftaki sürgünlerden güzel bir hacim, güzel bir folyaj oluşturmaya çalışacağım arkadaşlar. Bakın yine şurada da çok güzel sürgünler var.
Yüzümdeki ifadeden mutluluğu görebiliyorsunuz. Gerçekten çok sevindim. İnanılmaz bir şekilde hayata döndü. Burada bu bilgiyi bana veren Şafak Gökçen arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. Çünkü geçen yıl 3 yıl boyunca beklediğim bir zeytin ağacım dönmedi. Ama gövdesinde hala yaş ve yeşil doku vardı. Ve dayanamadım, vazgeçtim. O olaydan birkaç gün sonra Şafak Bey'le tanıştım. Ve Şafak Bey'e durumu anlattığımda keşke yapmasaydınız. Benim 5 yıl boyunca beklediğim ve 5. yılın sonunda yeni sürgünler oluşturan zeytin ağaçlarım oldu. Keşke sabretseydiniz dedi. Ve onun ardından az önce hikayesini anlattığım bu ağaç elime geçti. Ve bu ağacı sonuna kadar beklemeye karar verdim. Ama bu ağaç çok sabırsız çıktı ve bir yılını doldurmadan yeni sürgünler verdi. İnanın alt tarafta kök dahi yok. Sadece şu kadar, bakın şuradan sallanan küçük kökler vardı. Onlara da dokunmadım. Hatta koptular, öldüler. İnanın kök dahi yok. Demek ki bu kütük dediğimiz yapı içinde var olan enerjiyle bu sürgünleri oluşturdu. Şimdi de kökleri oluşturuyordur büyük bir ihtimal ve hayata sıkı sıkı tutunacak arkadaşlar. Facebook'ta sayfası olan, YouTube'da kanalı olan Doğu Bonsai Şafak Gökçen hocama çok teşekkür ediyorum. Şafak Gökçen hocamın kanalına ulaşmak için hemen sağ üst köşedeki linki tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Zeytin konusunda, özellikle delice zeytin konusunda Türkiye'deki en önemli isimlerden bir tanesidir. Umarım bu çalışma hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Benim gerçekten hoşuma gitti. Ve böylece bir paylaşımın daha sonuna geldik. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşçakalın.